Merhaba arkadaşlar, ben Hayalistik ekibinden. Bugün sizlere typesetting yani yazı yerleştirmeyi anlatacağım. İlk olarak fontlardan bahsetmek istiyorum. Fontlar bizim yazı tiplerimiz ve genel olarak farklı balon tiplerine farklı fontları yerleştirmemiz gerekiyor. Karşınızda gördüğünüz gibi konuşma, bağırma, resim üstü, düşünce gibi farklı baloncuk tipleri için farklı font tipleri belirledim. Bu gördüğünüz bir font dosyası arkadaşlar, font PSD'si. Fontlarımızı kolayca kullanabilmemiz için iki farklı yöntem var. Bunlardan biri az önce de söylediğim font PSD'si, font dosyası oluşturma yöntemi. Diğeri de eylemler. Ancak eylemler daha zor ve karışık olduğundan dolayı onu başka bir videoda anlatmayı düşünüyorum. Bu videomda font PSD'si üzerinden typesetting yani yazı yerleştirmeyi yapmayı göstereceğim. Font dosyanızda bütün baloncuklar için ayrı bir font olmasına gerek yok. Yani kısacası her baloncuk tipi için farklı fontlar kullanmanıza gerek yok. Örneğin resim üstü yazılar için kullandığınız fontu ses efektleri için de kullanabilirsiniz. Düşünce için kullandığınız fontla konuşma fontunuz aynı olabilir. Açıklama ile kare, dikdörtgen fontla baloncuklarda kullandığınız fontunuz aynı olabilir. Bu tamamen sizin nasıl gözünüze hitap ediyorsa ona göre belirlemeniz gerekiyor. Ancak olabildiğince çeşitlilik hem göze hitap etmesini arttıracaktır hem de daha profesyonel bir edit yapmamızı yardımcı olacaktır. Font dosyamızı nasıl oluşturacağımıza gelirsek dosya kısmından yeni kısmına tıklıyoruz ve örneğin şu iyidir, 850'ye 480'lik yatay bir boş dosya oluşturdum. Örneğin ilk baloncuk tipim konuşma baloncuğu. Konuşma baloncuğumu hangi font kullanacağım? Wild Words fontumu kullanıyorum. İçin geçmedi. Tamamdır. Wild Words'e geçirdik. Ardından puntomu belirliyorum. İdeal 18'dir. Seriden seriye değişiklik gösterebilir. Burada istediğiniz şeyi seçebilirsiniz. Keskin veya net. Net benim tercihimdir. Buradan yazınızın rengini ayarlayabilirsiniz fontunuzun. Örneğin bazı serilerde konuşmanın rengi pembe veya mavi olabiliyor. Buradan onu da ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde konuşmamızı ayarladık. Diğerlerini de aynı şekilde bağırma CTRL A ile hepsini seçiyorum. Ardından Wild World Bold Italic fontumu kullanıyorum. Bağırma olduğu için biraz daha büyük bir puntoyla yazılmasını tercih edebilirim. Gördüğünüz gibi. Yine bu şekilde diğer fontlarınızı da kullanmak istediğiniz ayarlayabilirsiniz. Bunları nasıl kullanacağımıza gelirsek buradan Aire serimizden bazı kesitler aldım göstermek için. Typesetting'e geçiyoruz arkadaşlar. Öncelikle çeviri metnimden çevirimi kopyalıyorum. Ardından bu bir düz baloncuk olduğundan dolayı konuşma baloncuğu. Konuşma fontuma tıklıyorum. Yazı aracım ile. T sembolü olan yazı aracım ile. Ardından buraya bir metin katmanı oluşturuyorum. Gördüğünüz gibi. Buraya CTRL-V ile kopyaladığım metni yapıştırıyorum. Ancak buraya büyük geldi. CTRL-A ile hepsini seçip buraya bir kere tıkladıktan sonra scroll'la küçültüp büyüterek kolaylıkla boyutunu ayarlayabilirsiniz. 16 punto ideal gibi gözüküyor. Ondan sonra gördüğünüz üzere kolay bir şekilde fontumu seçip yazımı yerleştirip ayarlamalarımı yaptım. Bir diğer alıntımıza geldiğimiz zaman burada gördüğünüz gibi bir bağırma baloncuğu mevcut. Burada bağırma fontunu kullanacağız. Önce metnimi kopyalıyorum CTRL-C ile. Ardından buradan bağırma fontumu seçiyorum. Gördüğünüz gibi fontum değişti. Ardından buraya yerleştiriyorum. Fazla büyük oldu. Bunu yine az önceki şekilde küçültüyorum. Gördüğünüz gibi. Burada kendiniz de mesela buradaki kalınlığınız arada çok absürt durduğundan dolayı ufak ayarlamalar yaparak daha güzel görünmesini sağlayabilirsiniz. Temel işlem bu şekilde arkadaşlar. Zaten edit yaparken iki tane işimiz var. Birincisi baloncukları temizlemek. İkincisi de baloncuklara yazı yerleştirmek. Ve temel olarak bu iki işlemi de şu an öğrendiniz. Bir editör olma yolunda ilk adımlarımızı attınız. Burada göstermek istediğim bir ayrıntı var arkadaşlar. Örneğin siz bu yazıyı yerleştirdikten sonra buraya fontum değiştiğinden dolayı konuşma fontuna geçmek istiyorum, değil mi? Burada ne yazıyor mesela? I heard that. Duydum ki, bir örnek verelim. Oradaki yazımı kopyaladım. Bunun oradaki bütün çeviri olduğunu varsayın. Ardından burayı hızlıca temizleyelim.
Buraya yazımı yerleştirmek istiyorum ve ardından konuşma fontuma geçiyorum. Buraya geri gelip buraya yazımı yerleştirdiğim zaman Wild Words değil, Wild Words Bold Italic yani bağırma fontumla yazdığını görüyorum. Bunun sebebi arkadaşlar bu sayfadan çıkmadan önce önceki bağırma fontuyla yazdığım yazı katmanında kalmasıydı katmanın. Ve bu nedenle ben buraya gidip konuşmayı seçtiğimde Wild Words'e gidiyor. Ancak buraya geri geldiğimde tekrar eski fonta geliyor. Bunun olmaması için font değiştireceğiniz zaman arkadaşlar buradaki katman 1'e veya arka plan background olarak da geçebilir. Buraya tıkladıktan sonra font dosyanıza gelip konuşmayı seçtiğiniz zaman gördüğünüz üzere şeyiniz değişmeyecektir ve duydum ki konuşma fontuyla yazarsınız. Bu şekilde ufak bir ayrıntı var. Buna da dikkat etmeniz gerekiyor. Baloncuğa typesetting yapmayı, yazı yerleştirmeyi öğrendik. Sırada resim üstleri ve SFX'ler var arkadaşlar. İşin biraz daha zor ve tecrübe gerektiren kısmı burası. Burada farklı bir yöntem yapıyoruz arkadaşlar. Yazımızı önceden temizlemiyoruz. Bunun yerine üzerine yazıyı yerleştirip sonradan dışarıda gözüken küçük parçacıkları temizliyoruz. Buradaki sağdaki kısım oldukça basit çünkü renk geçişleri yok. Arka tarafta ayrıntılı bir resim yok. Oldukça düz bir yerin üzerindeki bir yazı olduğundan dolayı kolaylıkla temizleyebiliriz. Ancak burada gördüğünüz üzere daha ayrıntılı, daha farklı renk geçişlerinin olduğu, farklı arka planların olduğu bir yazı var. Resim üzerimiz var, SFX'imiz var. Burada daha zor yapacağız. Bunu zamanla tecrübeyle siz de tabii ki de yapabileceksiniz. İlk başlarda bu tarz yerlerde zorlanırsanız gayet doğaldır. Burada tahminen kafa sallar şeklinde bir yazı olduğunu varsayıyorum. Korece bilen arkadaşlardan şimdiden özür diliyorum. Öncelikle fontumuzu seçelim. Burada bir ses efekti yani SFX var. Buraya geldiğim zaman kafa sallar diyerekten yazımı yazıyorum. Ardından burada fark ettiyseniz fontun dış kısmında bir beyaz dolgu var. Bunu oluşturmak için buradaki fx yani fonksiyon kısmına tıklıyoruz. Ardından kontura geliyoruz. Buradaki ayarlar sizde farklı olacaktır. Yapmanız gereken ayarları söylüyorum. Buradaki konumu içten dışa getirmeniz gerekiyor. Rengi zaten beyaz beyaz siyah olur. Eğer yazınız beyazsa siyah, siyahsa beyaz yapmanız gerekiyor. Buradaki puntoyu da siz nasıl gözünüze uygun geliyorsa ona göre ayarlayabilirsiniz. Ben genelde 3 kullanırım. Tamam dedim. Şuradaki yazının üzerine geldiğimde bunun biraz büyük olduğunu görüyorum. Puntosunu küçültüyorum. 22 ideal gibi.
Ardından CTRL tuşuna basarak bunu döndürebiliyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Burada da gördüğünüz üzere aynı yazı yazıyor. Direkt CTRL C, CTRL V yaparak, ups, yanlış yaptık. CTRL V, katmanı kopyalamadım. Yazıyı kopyaladım. Katmana tıklayarak yapın arkadaşlar. Yoksa yazıyı kopyalıyor. Katmana tıklayarak CTRL C ve CTRL V yaptığımda aynı katmandan bir tane daha elde ettim. Bunu da buradaki yazının üzerine yerleştiriyorum. İlk olarak bu taraftakini yapacağım. Temizleme işlemine geçmeden önce katman 1'e tıklamanız gerekiyor. Yoksa temizleme işlemini yapamazsınız. Katman 1'e tıkladıktan sonra buradan kontur aracımı alıyorum. Boyutunu biraz arttıralım. Buradan örneğimi aldıktan sonra temizleme işlemine geçiyorum. CTRL Z ile geri alabilirsiniz. Biraz büyük geldi şeyim. Gördüğünüz gibi buradaki temizleme işimi gerçekleştirdim kolay bir şekilde. Bir diğerine geçersek buradaki biraz daha zor, uğraştıracak, ince iş gerektirecek. Üstünkörü gösterebildiğim kadar yapayım. Bunu biraz daha yukarı alsak daha güzel olacak. Daha kapatması adına. Burada önemli olan daha önceden de gösterdiğim üzere benzer renk tonlarını kullanmanız yaptığınız yerle. Burası çok ince iş. Yani zor bir edit. Küçülttükçe küçülüyoruz.
Bazen arada kendinize kolaylıklar tanıyabilirsiniz. Şu şekilde direkt rengi alıp boyuyorum. Konturla uğraşmaktan ziyade. Evet. Şuraları da. Çok daha ince iş yapılabilirdi ama yani buraya sadece yarım saniye bakacaklarını düşündüğümüz zaman oldukça güzel bir iş oldu. Daha fazla vakit harcayarak, daha ince iş yaparak çok daha güzel bir iş çıkarabilirsiniz. Gördüğünüz gibi genel hatlarıyla temizledik. Bu şekilde resim üzeri ve SFX'lerimizi de bu şekilde temizliyoruz arkadaşlar. Bu bölümde sizlere genel hatlarıyla yazı yerleştirmeyi, fontun ne olduğunu vesaire anlattım. Bu şekilde bölümlerimizi yazı yerleştirmelerini de yapıyoruz. En son işimiz bittikten sonra nasıl kaydedeceğimize gelelim. Örneğin bu birinci sayfamız olsun. CTRL Alt S diyerek farklı kaydet sekmesini açıyorum veya buradaki dosya kısmından farklı kaydede de tıklayabilirsiniz. Masa üstüne birinci sayfa olduğunu varsaydığımızdan aç demişiz, pardon. <laughs> Farklı aç demişim.
Farklı kaydet, pardon. Burada birinci sayfam olduğunu varsayıyorum. Buradan JPEG olarak kaydediyorum. Bunun sebebi PNG'nin çok daha büyük bir format olması. JPEG ise çok daha küçük boyutlarda kaydediyor. Kaydet diyorum. Bunu maksimum yapın. Tamam dediğiniz zaman burada sayfanız kaydedilmiş olacak belirttiğiniz konuma. Ardından bunları örneğin bu ayrı bölüm 5 tek bir klasörün içine atarak, bilmeyen arkadaşlar için görüyorum, birçoğunuz biliyordur illaki, gösteriyorum. Arşive ekle ayrı bölüm 5 RAR'a tıkladıkları zaman RAR dosyası haline getirmiş olurlar. Tabi WinRAR'ın yüklü olması kaydıyla. Bu şekilde bu dosyayı istediğiniz herhangi bir Discord'dan veya Drive, Mega gibi konumlardan paylaşabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar genel hatlarıyla şimdiye kadarki derslerimizle bölümleri nasıl indireceğinizi, nasıl şekillendireceğinizi yeniden bölüm sayfalarını, balonları nasıl temizleyeceğinizi ve yazıyı nasıl yerleştireceğinizi anlattım. Muhtemelen bir bölüm daha çekerim. Eylemleri anlattığım. Yorum kısmında aklınıza takılan şeyleri de anlatırsanız, sorarsanız bunlarla ilgili videolarda ileride çekebilirim. Şimdilik hoşça kalın, evde kalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.